en önemli taktik joystick'tir arkadaşlar. Ayarlar kısmına geldiğimiz zaman joystick ayarımız normalde böyle gelir arkadaşlar. Standart bir ayar şu gördüğünüz. Şimdi bu joystick'in arkadaşlar iki tane taktiği var. E, benim beğendiğim en güzel kullanıp da yani beğendiğim en güzel iki taktiği var. Hemen birincisini gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi bu joystick'e bastığımız zaman şöyle büyütme işareti var bakın. Bu büyütme işaretini büyütüp küçültürken elimizi çekmiyoruz bak baş parmağımızı çekmeden. Üstteki hızlı kitle bastığımız zaman burada büyütüp küçültme şey geliyor ama elimizi çekmeden. Bunu küçültüyoruz arkadaşlar. En küçüğe alıyoruz. Ondan sonra joystick'imizi aşağı indiriyoruz, bunu en yukarı alıyoruz. Joystick'imizi küçültüyoruz arkadaşlar. En küçüğe alıyoruz. Yine aşağı indiriyoruz, tamam mı? Ondan sonra hızlı git'i yukarı çekiyoruz. Joystick'i aşağı indiriyoruz. Hızlı git yukarı çekiyoruz, joystick'i aşağı indiriyoruz. Hızlı git yukarı çekiyoruz, joystick'i aşağı indiriyoruz ve joystick kaybolana kadar bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? E, Joystick'in hızlı git tuşu uzun olduğu için elimize takılmıyor ve eğim kaymayı bir nebze önlüyor ve daha hızlı hareket ediyor arkadaşlar. E, karakterimiz bu benim birinci sevdiğim bir joystick ayarı arkadaşlar. Şimdi diğer joystick'i göstereceğim arkadaşlar. Bir saniye. Kaydetme. Bu birinci ayarımız. Bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi şu an yapacağım ayarı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yine büyütüp küçültürken hızlı kiti basıyoruz. Ve hızlı kiti en büyüğü alıyor arkadaşlar. En büyüğü aldıktan sonra. Hatta en büyüğüyle gerek yok da. sonra bunu da biraz büyütüyoruz arkadaşlar. En yukarı alıyoruz bakın. En yukarı alıyoruz. Yine büyütüp küçültürken arkadaşlar hızlı kiti geliyoruz. Bak hızlı kiti aşağı indi. Hemen elimizi çekmeden, baş parmağımızı çekmeden joystick'i yukarı alıyoruz ve bırakıyoruz. Ondan sonra yine büyütüp küçültürken arkadaşlar hızlı git'e geçmemiz lazım. Yine elimizi çekmeden geçiyoruz ve hızlı git yine biraz büyük şey oldu. Joystick'i tekrar yukarı ittiriyoruz arkadaşlar. İttiriyoruz ve arkadaşlar tekrar biraz küçültüp hızlı git'e elimizi baş parmağımızı buton büyüklüğünü ayarladan çekmiyoruz arkadaşlar. Çekmeden yine hızlı git'e geçtim. Hızlı git'e biraz büyüttüm arkadaşlar yine joystick'e geçtim. Joystick'i biraz büyüttüm arkadaşlar. Tam ortada olması bizim için ideal arkadaşlar. Ama olmasa da hani olmaz diye bir şey yok. Yani olabilir. Şimdi tekrar şeye geçeceğim. Hızlı git'e. Hızlı git'e geçtim. Biraz küçüktüm, küçüktüm arkadaşlar. Bunu büyüttüm. Ve şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir ayar yaptım gördüğünüz üzere. Bu ayar arkadaşlar. Yani şu hızlı git tam ortada olması lazım. Yapamazsanız da sıkıntı yok. Böyle de kullanabilirsiniz. Şimdi bunu böyle ayarladığımız zaman arkadaşlar. Bakın ne olacak. Oyuna girdiğimiz zaman arkadaşlar siz isteseniz de joystick hızlı gide takılmayacağı için arkadaşlar bakın. Bakın takılmıyor arkadaşlar bak. Bak hızlı git çıkıyor ama bakın. hızlı gitmez arkadaşlar. i̇stediğiniz yani kadar yukarı çekin şeyi joystick'i. Hızlı gide takılmaz arkadaşlar. Takılmadığı için ne oluyor arkadaşlar? Biraz daha seri oynuyorsunuz. Bu joystick biraz daha serileşiyor arkadaşlar. Bunu da gönderdi. Benim sevdiğim iki joystick tipinde size gösterdim arkadaşlar. Şu anlık şimdilik bunu kullanacağım. Gerçekten hoşuma gitti arkadaşlar. Bu joystick'in ikinci faydasına geçelim. Yani daha doğrusu üçüncü taktiğimize geçelim. Yeni bir eğilme tarzı geldi arkadaşlar. Bildiğiniz gibi çok hızlı eğiliyor. Şimdi çok kötü de diyelim, diyenler var. Çok iyi de diyenler var ama bir nebze yine de iyi diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü bu joystick ile beraber eğilmeye bastığımız zaman ilerideki dönemlerimiz artık rakiplere böyle gördüğünüz gibi ip gibi gidiyor arkadaşlar. Artık yani çok hızlı eğilme ile bir alakası olmuyor. Bu joystick'i kullandığımız zaman artık eğilme tuşuna hızlı hızlı bastığımız zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi yine mermilerimiz istediğimiz yere gidebiliyor arkadaşlar. Şimdi geçelim hemen dördüncü takta sizler hiç bekletmeden özel hassasiyet geldi arkadaşlar bildiğiniz gibi özel hassasiyet bizim ne işimiz var arkadaşlar bu kesinlikle özel hassasiyette bir şey var onu hemen göstereceğim sizlere m 24 alalım m 24 aldık arkadaşlar bakın şimdi bir tane 6x aldım şimdi m 24 normalde 6x ayarımız bizim sanat oluyordu değişmiyordu ama şimdi silahlara göre değiştiği için arkadaşlar çok güzel bir şey oldu şimdi bakın ben m 4 ile atacağım 6x arkadaşlar Ayakta attım spreyi daha oturmadım arkadaşlar herhangi bir konflik falan yok. Benim şimdi hassasiyet normal hassasiyetim kaçmış arkadaşlar. Jiroskopla sprey attım. Siz jiroskopla atabilirsiniz fark etmez. Ee, 6x'im miş bakın arkadaşlar. 250 çok yüksek bir rakam değil mi? Ama buradan hemen m e geçersen bakın m ne kadar yavaş olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Çok yavaş gördüğünüz üzere bakın çok yavaş nasıl ayarladım ben bunu arkadaşlar hemen hassasiyet kısmına giriyoruz burada kişiselleştirme kısmına giriyoruz arkadaşlar buradan korumalı keskin nişancıları ekliyoruz arkadaşlar bakın ben hepsini ekledim burada kar 98 m24 mesela kar 98 hepsine ayar ayar aynı bu arada mesela kar 98'in 6x ayarı kaçmış arkadaşlar 80 bu hassasiyet jiroskop ateş etme gerçi ama 80'miş yani bütün tanete cihazlarında hassasiyetlerinizi azaltın arkadaşlar. Jiroskopla oynuyorsanız oynamıyorsanız fark etmez. Ee, genel hassasiyetleri normal silahlara göre buradaki kişisel hassasiyetleri de e, KNT'lere göre ayarlarsanız daha da profesyonel oyuncu olursunuz arkadaşlar. Hemen geçelim bir sonraki taktiğimize hiç bekletmeden. Beşinci taktiğimiz arkadaşlar tablet e, görünümü arkadaşlar. Tablet görünümünü nasıl e, diyeceksiniz? Şu tablet görünümü diye bir şey geldi bakın. Şimdi üçüncü şahıs e, nişancı bakış açısı. 80'miş normalde. Biz bunu 90 yaptığımız zaman bakın bildiğiniz tablet oldu arkadaşlar. Şimdi bunun iyi yanları da var kötü yanlar da var arkadaşlar. Ee, ekranı genişlettiği için arkadaşlar rakipleri görmeniz çok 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 zorlaşıyor arkadaşlar. Eğer telefonda oynuyorsanız bunu kesinlikle ve kesinlikle 90 yapmaktan çekinin arkadaşlar. 80 ve 85 civarı iyidir. Ben 83'ü beğendim arkadaşlar. Yani fazla abartmayın çünkü telefonu oynadığınız için yakındaki rakipleri göremiyoruz tablet görününü aldığımız zaman. Daha da zor görmeye başlıyoruz. O yüzden benim size tavsiyem bunu 83'ten yukarıya hatta 85'ten yukarıya çıkarmayın arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izleyen arkadaşlar çok teşekkürler arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.